Son beş günde bunlar yaşandı sevgili seyirciler ve en sıcak gelişmede bir süredir ekranlarınıza yansıyan müzakerelere ilişkin gelişmeydi. O müzakere masası altı saat boyunca kuruldu ve birçok şey konuşuldu. Acaba neler konuşuldu? Hepimiz öğreneceğiz elbette. Şimdi değerlendirmeler alacağız. E, stüdyomuzda yine bir konuğumuz var. T R T Haber editörü Mehmet Kancı bizimle birlikte. Mehmet Kancı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Canan Yener.
Şimdi e, müzakere masasını konuşarak başlayalım. Ha, hali hazırda da sıcağı sıcağına tamamlandığına dair son dakikayı paylaşıyoruz seyircilerimizle. E, her iki tarafta ön koşulsuz oturduğunu söyledi. Peki kimin eli güçlü?
Ee, açıkçası saatler geçtikçe, yani Ukrayna'nın direnişi devam ettiği müddetçe Kiev'in eli daha da güçleniyor. Bugünkü müzakere açıkçası tarafların birbirini bir tartma, bir yoklama, e, ne talep ettiklerini görme müzakeresiydi. Rusya masaya otururken e, Ukrayna tarafı da biz de masada neler konuşulacağını açıklamayacağız demişlerdi. Ancak Ukrayna yönetimine yakın kaynaklar e, Ukrayna tarafının Rusya'dan tam bir çekilme talep ettiğini bildiriyorlar. Yani iki bin on dörtte e, ayrılıkçıları destekleyerek ele geçirdikleri Luhansk, Donetsk bölgeleriyle Kırım'ın ilhakına son verilmesini talep ettikleri yönünde bilgiler geliyor. Tabii aslında müzakerenin altı saat sürmesi de e, iyiye bir işaret olarak da algılanabilir. Yani taraflar masayı hemen terk etmediler. Büyük ihtimalle e, müzakere masasında gündeme gelen talepler şimdi Moskova ve Kiev tarafından değerlendirilecek. Yalnız şunu söylemek lazım. Bu müzakereler esnasında Fransa Cumhurbaşkanı ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında doksan dakika süren bir görüşme yapıldı ve Putin burada Macron'a bir kez daha Rusya'nın güvenlik alanındaki meşru çıkarları koşulsuz dikkate alınmadığı müddetçe Ukrayna Savaşı'nda, krizinde bir çözüm olmayacak dedi. Yani Rusya on dört Şubat tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'ne sunduğu
Güvenlik garantileri.
güvenlik garantilerinin dikkate alınmasını ve bu yönde bir takım adımlar atılmasını hala istiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii ki bunlara en ufak bir şekilde yanaşmak gibi bir niyeti olmadığını görüyoruz. Nitekim Rusya Devlet Başkanı Putin savaş öncesinde verdiği ultimatomda Ukrayna'nın silahsızlandırılmasını, Ukrayna'nın asla NATO üyesi olmayacağı yönünde kendilerine söz verilmesini ve Kiev yönetiminin Kırım'ın ilhakını tanımasını istemişti.
Evet.
Dolayısıyla karşılıklı e, kabul edilmeyecek görünen talepler şu anda masada görünüyor. Ancak dediğim gibi şunu da ifade etmekte fayda var. Ee, Amerikan istihbarat kaynaklarına göre, hatta Amerikan Genelkurmay Başkanı da bunu savaş başladığı gün söylemişti. Kiev'in yetmiş iki saat içinde düşmesini ve Zelenski'yi yönetimden almayı planlıyordu Rusya.
Evet.
Hatta Lukashenko'nun da, Belarus Devlet Başkanı'nın da bugün sosyal medyaya yansıyan bir videosu var. Bu savaş üç dört gün sürer diyordu. Şimdi bu süre uzadığı müddetçe, ki biz dört günü geçtik, Ukrayna ordusu beklenmedik ve halkı beklenmedik bir direniş gösteriyor. Bu süre uzadıkça Kiev yönetiminin E, eli güçlenecektir.
Şimdi senin bir analiz yazın var. O analiz yazından hareketle ben de sorumu yöneltmek isterim. Üstelik de başlığı şu şekildeydi. Rusya'nın hibrit yıldırım savaş konsepti Zelenski'nin halk savaşı karşısında etkili olabilecek mi? Sahada sonucu Ukrayna halkının direnişi mi belirleyecek?
Evet, tabii e, şunu görüyoruz. Rusya bu harekatı planlarken büyük ihtimalle iki bin on dört yılındaki gibi bir Ukrayna liderliği, Ukrayna ordusu ve Ukrayna halkıyla karşı karşıya kalacağını planlamıştı büyük ihtimalle. Çünkü iki bin on dörtteki Kırım'ın ilhakı sırasında hatırlayacaksınız o görüntüleri. Neredeyse Ukrayna ordusu kendiliğinden Sivastopol limanını ve Kırım'daki üsleri bırakıp Ruslara gitmişlerdi.
Evet.
Ee, siyasi liderlikte de neredeyse hiçbir irade ortaya konamamıştı. Ancak bu sefer Ukrayna'da böyle bir manzara yok. Ee, Zelenski halkıyla ve ordusuyla bütünleşmiş bir profil çiziyor ve bu profil yalnızca Ukrayna halkını etkilemiyor bugün. Dikkat etmek lazım. Ee, Zelenski önce Rusya'da savaş karşıtı eylemler yapılması yönünde bir çağrıda bulundu. Bu çağrı karşılık buldu. Rusya'da İçişleri Bakanlığı'nın yasaklanması, yasaklamasına rağmen hala bu eylemler devam ediyor. Ve son olarak Belarus halkına da seslendi Zelenski. Çünkü Belarus hem Kiev'e yönelik saldırının ana üssü haline gelmiş vaziyette, hem de Belarus topraklarından Ee, Ukrayna topraklarına füze saldırısı düzenlendiğine dair deliller var.
Evet.
Nitekim Amerika Birleşik Devletleri de bugün yaptığı açıklamada Belarus'un bu eylemlerinin bedelini ödeyeceğini söyledi. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Belarus'un başkenti Minsk'teki e, büyükelçiliğini de kapatmış bulunuyor.
Şimdi e, Ukrayna halkı, siyasetçileri ve ordusunu sekiz yıl önceye gittiğimizde, e, Kırım'ın ilhakıyla sonuçlanan o sürece gittiğimizde bugün farklı kılan ne?
E, açıkçası e, o dönemde yani Rusya'nın yaptığı bir takım şeyler, e, Putin'in bir takım politikaları e, Ukrayna'da milliyetçiliği körükledi diyebiliriz. Yalnızca Ukrayna'da değil, bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz kırklara kadar ve bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz doksanlara kadar Varşova Paktı etkisinde kalmış olan, Sovyet tahakkümü altında kalmış Baltık ülkeleri ve Doğu Avrupa'da da milliyetçilik ciddi bir şekilde tetiklendi. iki bin sekizdeki Gürcistan Savaşı ile başladı bu. iki bin on dörtte Ukrayna'nın başına neler geldiği görülünce hem Ukrayna halkı hem Polonya halkı hem diğer Doğu Avrupa ve Baltık ülkeleri halkları, hatta belki birazdan konuşuruz İskandinav ülkeleri ciddi bir şekilde Rusya'ya karşı reaksiyon geliştirmeye başladılar. Ve bu reaksiyonun geliş-, gelişmesi bugün işte geldiğimiz noktada Ukrayna'ya Doğu Avrupa'dan ve İskandinav ülkelerinden muazzam bir şekilde askeri ve insani yardımın yağmasına neden oluyor. Hatta İskandinav ülkeleri ve Polonya'nın başını çektiği grup Bükreş Dokuzlusu'nun büyük bir bölümü, Çekya'da buna dahil.
Evet.
Bunlar neredeyse Avrupa Birliği ve NATO'yu bypass ederek askeri yardımlar başlattılar. Önceliği onlar aldılar ve onların bu tavrı belki de Almanya ve Fransa'yı politikalarını değiştirmeye zorlayan en önemli sebeplerden bir tanesiydi.
Peki İskandinav ülkeleri neden böyle bir tavır aldı?
Şimdi bunun için bin dokuz yüz kırktaki Kış Savaşı'na gidelim. bin dokuz yüz kırk yılında e, Almanya, Nazi Almanyası ile Sovyetler Birliği Polonya'yı bölüştükten hemen sonra e, Stalin, o dönemin Sovyet lideri, önce Romanya'dan Basarabya bölgesini talep etti bir ultimatomla, yani bugünkü Moldova'yı talep etti ve e, aldı, savaşmadan aldı. Eş zamanlı olarak da Finlandiya'da bir savaş başlattı. Finlandiya'nın özellikle Rusya'nın Baltık Denizi'ni kontrol altına alması için gereken bölümleri ve Kuzey Denizi'ne açılması için gereken toprakları talep etti. Finlandiya bu ultimatoma e, silahlı direnişle karşılık verdi. Ve bu direniş esnasında hem Baltık ülkelerinden hem diğer İskandinav ülkelerinden çok sayıda gönüllü alayı aynı bugün olduğu gibi Finlandiya'ya giderek Finlandiya ordusunun yanında savaştı ve Finlandiya ordusu Sovyetler Birliği'ne çok ağır bir yenilgi tattırdı aslında savaşın başlarında.
Evet.
Sovyetler Birliği çok geç bir e, süreçte dengeyi sağlayabildi. Sonuçta süreç Finlandiya'nın toprak kaybıyla sonuçlandı. Ama bin dokuz yüz kırk Savaşı İskandinav ülkelerine nasıl bir Sovyet tehdidiyle karşı karşıya olduklarını gösterdi. Ancak daha sonraki yıllarda işte Finlandiya tarafsız bir ülke olarak kaldı. İskandinavya ülkeleri daha ziyade NATO'ya üye olmamayı tercih ettiler. Ancak son gelişmeler tıpkı Ukrayna'daki milliyetçiliği veya Baltık ülkelerindeki Rus karşıtı milliyetçiliği tetiklediği gibi bugün Finlandiya'da son yapılan kamuoyu araştırmalarına göre halkın büyük bir bölümü, yarıdan fazlası NATO üyeliğine sıcak bakıyor. Keza İsveç de aynı yolda gidiyor. Dolayısıyla İskandinav ülkelerinin bu tavrı, yani aslında Rusya zoruyla neredeyse bu ülkeler NATO üyesi olmak üzereler.
Şimdi e, bir dün akşama gidelim. Yaptırımlar önemli, e, Rusya'ya karşı caydırıcı olup olmayacağını elbette göreceğiz önümüzdeki günlerde. Sevgili seyirciler, dünyadan ard arda Ukrayna'ya destek açıklamaları, e, Rusya'ya da yeni yaptırımlar geliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, İngiltere ve İsviçre yeni yaptırım kararları açıkladı. Rus Merkez Bankası SWIFT sisteminden çıkarıldı. Avrupa hava sahası Rus uçaklarına kapatıldı. Moskova'da otuz altı ülkeye hava sahasını kapattı.
Avrupa Birliği Rusya'ya yeni yaptırımları onayladı. Rusya Merkez Bankası başta olmak üzere bazı Rus bankaları uluslararası ödeme hizmeti SWIFT sisteminden çıkarıldı. Rusya'nın G yedi ülkelerindeki banka rezervlerinin bir kısmının da dondurulması kararlaştırıldı. Rus milyarderler ve iş insanlarının yanı sıra kilit siyasi isimler kara listeye alındı. Listede Moskova ile işbirliği yaptığı gerekçesiyle Belarus Devlet Başkanı Lukashenko da bulunuyor. Ayrıca Avrupa Birliği ülkelerinin hava sahası özel ve ticari tüm Rus uçaklarına kapatıldı. Karara göre Rus uçakları Avrupa Birliği topraklarına inemeyecek. Özel jetler de yasak kapsamında olacak. Avrupa Birliği ülkeleri dışında İsveç, Norveç, İzlanda, Moldova, Kuzey Makedonya, Arnavutluk, Kanada'da hava sahasını kapattı.
Rus basını ise Moskova'nın buna karşılık otuz altı ülkeye hava sahasını kapattığını yazdı. Avrupa Birliği, Ukrayna ordusuna beş yüz milyon avroluk silah, askeri mühimmat ve cephane yardımı yapacak. Birlik tarihinde ilk kez saldırı altındaki bir ülkeye silah teslimatını finanse edecek. Rusya kontrolündeki Sputnik ve Russia Today'de Avrupa'da yayın yapamayacak. Amerika Birleşik Devletleri Rusya Merkez Bankası ile tüm işlemlerin yasaklandığını duyurdu. Yaptırımlar ayrıca Rusya'nın Varlık Fonu ve Maliye Bakanlığı'nı da hedef alıyor. İngiltere'de Rusya Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı ile ilgili mali işlemleri yasakladı. İsviçre hükümeti Putin ve diğer Rus yetkililere karşı mali yaptırımları kabul ettiğini bildirdi. Hedeflenen kişi ve şirketlerin varlıklarının hemen dondurulacağı vurgulandı. Uluslararası Futbol Federasyonu FIFA, Rusya'da maç oynanmayacağını, tarafsız sahada yapılacak karşılaşmalarda Rusya bayrağı ve marşının kullanılmayacağını açıkladı. Amerikan kargo şirketleri FedEx ve U P S, Ukrayna'ya saldırısından dolayı Rusya'ya yapılan sevkiyatları askıya aldıklarını duyurdu.
Şimdi yaptırımları konuşmaya devam edeceğiz. T R T Haber Editörü Mehmet Kancı'yla e, Avrupa Birliği hava sahasını kapattı. Özellikle tüm Rus uçaklarının Avrupa Birliği hava sahasına girişi yasaklandı ve Rus uçakları da Avrupa Birliği topraklarına inemeyecek hatta. Özel jetler de yasak kapsamında, bu çok önemli. Avrupa dışında da yine Rus uçaklarına hava sahasını kapatan ülkeler var. İsveç, Norveç, İzlanda, Moldova, Kuzey Makedonya, Arnavutluk ve Kanada o ülkeler. Şimdi biz Avrupa Birliği'nin yaptırımlarını dün akşam çok güçlü bir şekilde gördük. Hem e, Avrupa Birliği Dış Politika Yüksek Temsilcisi e, Borrell'in açıklamaları da önemliydi. E, o önemli açıklamalardan baktığımızda e, hatta ve hatta şöyle diyelim, Almanya e, bu güvenlik garantilerinin konuşulduğu zamanlarda gerek Avrupa, e, Amerika Birleşik Devletleri ile gerek NATO ile neredeyse miğfer gönderme dışında etliye sütlüye dokunmam, ne yaparsanız yapın noktasına gelmişti. Bir anda manevra değişikliği yaptığını gördük ve güçlü yaptırımlar çıktı Avrupa Birliği'nden. Neden bugün, neden o yaptırımlar daha önce hayata geçirilmedi? Yaptırımları nasıl değerlendirirsin?
Başta konuştuğumuz noktaya döneceğim. Neden bu yaptırımlar daha önce gündeme getirilmedi diye. Bundan bir hafta kadar önce elli sekizinci Münih Güvenlik Konferansı vardı ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski otuz beş hükümet ve devlet başkanına, ki bunların arasında Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris de vardı. Aynı soruyu o da sordu. Siz dedi bana sürekli ülkemin işgal edileceğini söylüyorsunuz. O zaman bu yaptırımları önleyici bir tedbir olarak neden yürürlüğe koymuyorsunuz?
Fakat bu soru orada da cevapsız kalmıştı. Şimdi tabii başta konuştuğumuz meseleye döneceğim. Ukrayna ordusunun ve halkının direnişiyle ikna olan Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya ve Fransa'yı ciddi şekilde zorladılar ve Almanya ve Fransa da bu yatıştırma siyasetlerinden vazgeçmek zorunda kaldılar. Şimdi biraz önce biz bültene başlarken iki önemli gelişme daha yaşandı aslında. Rusya Devlet Başkanı Putin özel ekonomik önlem kararnamesini imzaladı ve Rus vatandaşlarının ülke dışına döviz götürmesi bundan böyle artık yasaklanmış vaziyette. Keza Moskova borsası gün boyu kapalı kalmıştı. Bir başka gelişme ise Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ülkesinin Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusu belgesini imzaladı. E, nitekim e, Avrupa Konseyi'nin de Ukrayna'nın üyelik başvurusunu acil bir toplantıyla ele alması bekleniyor. Şimdi şuradaki e, Avrupa Birliği dışında Rus uçaklarına hava sahasını kapatma kararı alan ülkeler listesinde bence iki önemli nokta var, iki önemli ülke var. Birisi Arnavutluk, birisi Makedonya.
Evet.
Batı Balkanlarda da bu anlamda önemli gelişmeler yaşanıyor. Çünkü e, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi Eş Başkanı Carl Bildt bugün Sırbistan'ın Rusya'ya yönelik ambargolara katılmaması ve Rusya'yı kınamaması nedeniyle Sırbistan'ın Avrupa Birliği üyelik sürecinden fiilen dışlanacağını söyledi. Yani Batı Balkanlar bölgesinde şu anda Avrupa Birliği şuna bakıyor. Aday ülkeler veya müzakere yürütülen ülkelerle kim Rusya'ya e, yaptırımları paylaşıyor veya Rusya'yı kınamıyor? Buna göre bir ayrıma gidilecek. İşte Arnavutluk ve Kuzey Makedonya belki de Avrupa Birliği üyelik yolunda büyük bir avantaj kazanmış vaziyetteler şu anda. Batı Balkanlardaki dengeleri de bu belirleyecek. Çünkü iki bin on dört yılından bu yana Rusya bir yandan da Avrupa Birliği'nin ve NATO'nun Batı Balkanlarda ilerlemesini önlemeye çalışıyor.
Hatta şöyle açıklamalar da geldi. Rusya'ya destek olan üçüncü ülkelerde yaptırımlardan nasibini alacak dendi.
Tabii.
Yaptırımlar onlar için de geçerli olacak gibi görünüyor. Özellikle Belarus belki başta olmak üzere.
Belarus zaten şu anda, yani bugün itibariyle Amerika Birleşik Devletleri tarafından askeri operasyonlara verdiği katkı nedeniyle net bir şekilde hedefe konmuş durumda. Bunu bir kenara not etmek lazım. Bunun haricinde mesela diğer taraftan baktığımızda tarafsızlığıyla ünlü İsviçre gibi bir ülke Avrupa Birliği yaptırımlarına katılma kararı aldı.
Evet.
Bu da e, oligarkların, özellikle Rus iş adamlarının e, bundan sonra hayatlarının daha da zorlaşacağını gösteriyor. Çünkü bu iş adamları e, Rusya'dan kazandıkları parayla İngiltere'de e, bir tatlı hayat yaşıyorlardı. Fransa'nın güney kıyılarında ve İsviçre'de bu tatlı hayat Rus iş adamları için sona ermiş vaziyette ve bazı Rus oligarkların da bugün itibariyle e, Ukrayna'da barış için Moskova'ya çağrılarda bulunmaya başladığı yönünde haberler geliyor.
Evet, şimdi diğer yaptırımlara da hep birlikte bakalım. Ekonomik ve siyasi yaptırımlar peşi sıra geldi. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, İngiltere, Kanada ortak karar aldı ve Rusya SWIFT sisteminden çıkarıldı. Az önce senin de aktardığın üzere G yedi ülkeleri de bazı Rus bankalarını SWIFT'ten çıkarma kararı aldı ve Rus milyarderlerin Avrupa Birliği'ndeki mal varlıkları da donduruldu. Rusya'nın Avrupa Konseyi üyeliği askıya alındı. Beyaz Saray'ın açıklaması da şu şekildeydi son olarak: enerji alanında da yaptırımların yolda olduğu yönünde bir hazırlık olduğunu anlıyoruz. Şimdi SWIFT'ten çıkarılmaları önemliydi. Bu noktada Rus milyarderlerin Avrupa Birliği'ndeki mal varlıklarına el konulması, o senin az önce altını çizdiğin tatlı hayatın sona erdiği anlamına geliyor ama e, Rus milyarderler Putin üzerinde ne kadar etkili olur?
Şimdi Putin'in tabii kariyerindeki önemli noktalardan biri genellikle K G B'deki kariyerine vurgu yapılır ama en az onun kadar bence önemli bir süreçte bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Sankt Petersburg kenti valiliğidir Putin'in. Bu valilik yıllarında çevresine topladığı iş dünyasından ve bürokrasiden çevresine topladığı ekiple beraber bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılında Kremlin'e yerleştiği süreçte bu ekipleri de yanında götürdü. Bu finans çevresinden ve bürokrasiden isimler, isimlerin birçoğu bugün hala Putin'in yanında ve onun kurduğu siyasi parti ve siyasi hareketi besliyorlar. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin Rus oligarklara yönelik yaptırımları ki mesela örnek verecek olursak bunlardan en popülerlerinden biri İngiltere'de Chelsea Kulübü'nün sahibiydi Roman Abramovich. Abramovich bugün artık İngiltere'de yaşayamaz hale geldi. İngiltere'de yaşaması yasaklandı ve Chelsea Kulübü'nün de yönetimini bırakmak zorunda kaldı. Yani Rus milyarderleri bir nevi nasıl söyleyebiliriz, Rusya'yı neredeyse bir gün içerisinde Kuzey Kore seviyesinde bir ülkeye dönüştürdü uluslararası yaptırımlar. Ancak e, Rusya tabii ki Kuzey Kore ölçeğinde bir ülke değil. Son otuz yılda Avrupa sermayesiyle, küresel sermayeyle çok iç içe geçmiş ilişkileri vardı. Şimdi bu ilişkilerin hepsinin birden ortadan kaybolduğunu görüyoruz. En basitinden bugün e, bizlerin kullandığı bir kredi kartını uluslararası e, marka vermeyelim tabii ama onların bir takım isimleri var.
Evet.
O e, kredi kartlarını Rusya'ya gittiğinizde herhangi bir alışverişinizde kullanmanız mümkün olmayacak. Yani e, tamamen e, finansal e, dünyadan soyutlanmış vaziyette şu anda Rusya.
Şimdi e, SWIFT sisteminden çıkarılması ne anlama geliyor ve e, hangi ülkeler çıkardı? Daha detaylı bir haberimizi seyircilerimizle paylaşalım. Sevgili seyirciler, Rusya'nın Ukrayna saldırısı devam ederken Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'yı uluslararası finans sisteminin dışında bırakacak çok kritik hamle geldi. Rus bankalarının küresel bankalar arası iletişim sistemi SWIFT'ten çıkarılacağı duyuruldu. Peki çok tartışılan SWIFT ne demek? Sistemden çıkarılmasının Rusya'ya etkisi ne olacak? Detaylarda izleyelim efendim.
Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yeni yaptırımları arasında Rusya Merkez Bankası başta olmak üzere bazı Rus bankalarının SWIFT sisteminden çıkarılması yer aldı. SWIFT, uluslararası ticarette kullanılan dijital bir sistem. iki yüzün üzerinde ülke ve on bir binden fazla finansal kurumun ihracat ve ithalatta birbiriyle yaptığı para transferine aracılık ediyor.
Çok kısa süre içerisinde istediğiniz kadar meblağı yurt dışına havale ediyorsunuz ya da yurt dışından e, alabiliyorsunuz. Sadece zaman açısından e, kazandırmıyor, aynı zamanda ucuzluk itibariyle de, yani çok cüzi miktarda bir bedel ile siz bu parayı transfer etmiş oluyorsunuz.
Uzmanlar Rusya'nın SWIFT sisteminden çıkarılmasının ticarette para transferinin zora girmesine sebep olacağı görüşünde.
Bu işin evet Rusya'ya çok ciddi anlamda zarar vereceği ortada. Fakat e, yan etki olarak da Rusya'nın ticaret yaptığı Hindistan gibi, Avrupa gibi ülkelere de bu işin ilerleyen dönemlerde ciddi anlamda maliyetinin çıkacağı ortada.
Uzmanlara göre Rusya kısa vadede para transferi için farklı alternatif arayışına girecek. Ancak bu kez de yüksek maliyet, tahsilat sürelerinin uzaması ve güvenlik riskleriyle karşı karşıya kalabilir. Rusya piyasaları tüm bu olumsuz gidişatın etkisiyle kayıplarını yeni haftaya da taşıdı. Rus rublesi ilk işlem gününde yüzde sekizden fazla düştü. Moskova borsası geçen hafta yüzde yirmi beşlik düşüşün ardından ikinci bir talimata kadar işlemlere kapalı olacağını duyurdu.
Önümüzdeki dönem içerisinde hem Rus rublesindeki değer kaybını göreceğiz, hem de Rusya'ya çok ciddi bir enflasyon baskısının da ilave olarak geldiğini göreceğiz.
SWIFT kararının yanı sıra hava sahalarının kapatılması da lojistik gecikmelere sebep olacağı için Rusya'nın ticaretini sekteye uğratabilir.
Teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Şimdi devam ediyoruz T R T Haber Editörü Mehmet Kancı ile yaptırımları değerlendirmeye. Şimdi e, az önce ekonomik yaptırımları aktardık. Şimdi sosyal yaptırımlar da söz konusu. FIFA Rusya topraklarında uluslararası maçlar oynanmayacak dedi ve Rusya maçlarında da Rus Milli Marşı'nın çalınmayacağına karar verildi. Ayrıca Formula bir'den de bir karar var. Rusya Grand Prix'si düzenlenmeyecek e, Rusya'da.
Soçi kentindeydi, orada yapılmayacak.
Evet. Ve U E F A'nın yine açıklaması oldu. Şampiyonlar Ligi finali Sankt Petersburg'dan Paris'e alındı. Hatta ilk kararlardan biriydi sanırım, yanılmıyorsam.
Evet.
<clears throat> Uluslararası Judo Federasyonu da aslında manevi de olsa bir yaptırım diye nitelendirebiliriz sanırım.
Hatta Uluslararası Olimpiyat Komitesi de e, Putin'e verdiği madalyayı geri aldı.
Evet, Putin'in Fahri Başkanlık unvanı askıya alındı. Şimdi sanat ve spor dünyasındaki bu izole durum Rusya'yı nasıl etkiler?
E, kültürel olarak ve sportif olarak tabii Rusya'nın da dünya ile ilişkisinin kesilmesi e, konuyu başka bir boyuta taşıyor. Aslında bana sorarsan Birleşmiş Milletler'in ya da Avrupa Birliği'nin getirdiği yaptırımlardan çok daha önemli olan bu sportif yaptırımlar, hatta futbol kulüplerinin veya e, Ünlü tenis oyuncularının Dubai tenis turnuvasında e, kameraya savaşa hayır yazmaları ki bunlardan biri bir Rus tenisçiydi. Bence çok daha önemli olaylar. Çünkü Ukrayna'da neler olup bittiğine dair uluslararası toplumda bir farkındalık yaratıldı. Mesela Alman Schalke sıfır dört takımı ki e, Almanya ile Rusya'nın enerji nedeniyle bağlarını konuşuyoruz. Almanya uzun süre ayak diredi e, Rusya'ya yönelik yaptırımlar konusunda. Schalke sıfır dört savaş başlar başlamaz formasındaki Rus enerji şirketi Gazprom'un reklamını, armasını kaldırdı. Ve e, bugün de Rus enerji şirketiyle olan tüm sponsorluk anlaşmasını iptal etti. Keza İngiltere'nin ünlü kulüplerinden Manchester United da benzer bir hamle yaptı ve Rus havayolu şirketi Aeroflot'la olan sponsorluk anlaşmasını iptal etti. Şimdi tabii bütün bunlar e, bu kulüplerin taraftarlarının Ukrayna konusunda bir farkındalık kazanmasını sağladı ve e, taraftar grupları da hükümetleri üzerinde, siyasi irade üzerinde baskı oluşturmaya başladılar. Avrupa'nın dört bir yanında dün Portekiz Ligi'nde bir baş, bir futbol maçında Ukraynalı futbolcu Yaremchuk maçın ilerleyen dakikalarında oyuna girdiğinde takımının Benfica'nın yanılmıyorsam stadyumunda muazzam bir destek oluştu. Tribünler dakikalarca Yaremchuk'u ayakta alkışladılar ve Ukraynalı futbolcu gözyaşlarına boğuldu. Şimdi bu tür destek eylemleri, sportif alanda ya da kültürel alandaki destek eylemleri e, açıkçası moral üstünlüğü Ukrayna'ya vermeye ve bir, bu psikolojik harp bölümü de tabii bu konunun çok önemli. Psikolojik harpte Ukrayna'nın elini çok güçlendiren faktörler haline geldi.
Şimdi devam edelim Moskova'ya peş peşe gelen o yaptırımlardan bazılarıyla. Avrupa Birliği Rus devlet yayın organlarına yasak getirdi. Avustralya Rusya Today'in yayınlarını durdurdu. Moldova Rus Haber Ajansı Sputnik'in internet sayfasını yasaklamaya hazırlanıyor. Google'dan bir karar var. Devlet destekli kuruluşların e, reklam geliri elde etmesi yasaklandı ve Rusya iki bin yirmi iki Eurovision şarkı yarışmasından da diskalifiye edildi. Şimdi basına getirilen özellikle yasakla devam edecek olursak, e, dün akşam Avrupa Birliği'nden e, yapılan açıklamada e, bilgi kirliliğine karşı da savaşacağız denilmişti. E, Rus basınına getirilen bu yasak yerinde bir karar mıydı?
Şimdi daha önceye gidelim, iki bin yirmi yılına gidelim, başka bir örnek vereceğim. Covid on dokuz krizi sırasında Belçika ve Hollanda'da kamu düzenini bozmaya yönelik
Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrası e, konuşmaya başlayacak. Birazdan millete sesleniş konuşmasını yapacak sevgili seyirciler. Şimdi kameralarımız Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde.